Merhabalar. Bugün çok ilginizi çekecek yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün ev ortamında çekmek istedim. Genellikle stüdyoda programlarımız oluyor. Fakat birçok kişiyi ilgilendiren bir konuda biraz daha rahat bir ortamda anlatmak istedim. Umarım ilginizi çekecektir, öyle düşünüyorum. Çünkü çok sık karşılaşılan bir problemden bahsedeceğim bugün. Gerçekten çok sık karşılaşılan. 15 yaş ile 49 yaş arasındaki hanımlarımızın, kızlarımızın hayatlarında birçok kez karşılaştıkları ama doktora gitmekten çekindikleri bir konudan bahsedeceğim. Vajinal akıntılar. Bu akıntıların birçok nedenleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Ve eğer ki tedavi olunmazsa ne tür problemlerle karşılaşırlar, onlardan bahsedeceğim. Umarım ilginizi çekecektir. Şimdi konuya başlayalım. Özellikle 15 yaş ile 49 yaş arasındaki üretken çağ dediğimiz hanımlarda birçok sebeplerden kaynaklı akıntılar olur. İnsanlar genellikle işte kokulu akıntılardır. Bu kokulardan rahatsız olurlar veya kaşıntı hissi oluşur. Onlardan rahatsız olurlar. Çamaşırı kirletecek akıntılar olacaktır. Bunlardan rahatsız olurlar. Ve bazen ileri düzeylerde ciddi sıkıntılara da neden olabilir. Bunların nedenleri nedir? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Genellikle iltihabik durumlardır. Enflamasyona bağlıdır. Bunlar da nedir? İşte bakterilere karşı, virüslere karşı, mantarlara karşı orada doğal floranın bozulmasından kaynaklı <clears throat> vücudun verdiği bir tepki, bir reaksiyondur. Bunlardan dolayı da akıntılar meydana gelir. Eğer ki bakteri ve mantarlardan kaynaklı ise genellikle ağır kokuludur, kötü kokuludur. Eğer virüslerden kaynaklı ise ve bakteri ile mantar arasındaki dengesizlikte bir problem yok ise o zaman genellikle seröz dediğimiz kokusu çok daha az olan akıntılardır. Şimdi ister kokulu olsun ister kokusuz olsun çok önemli değil bunun çok da bir anlamı yok. Bu sadece tedavi yaklaşımı açısından önemli. Eğer kokulu akıntılar varsa tedaviye genellikle antibiyotikler ilave edilir. Çünkü bakteriyel kaynaklı olduğu düşünülür. Aslında günümüzde teknoloji artık çok gelişti, tıp da çok gelişti. Bunlarda böyle durumlarda vajinal sıvının alınarak tahlil edilip işte hangi antibiyotiklere karşı etkilidir, hangilerine etkisizdir, kültür antibiyogram dediğimiz bir tahlil yapılıyor. Kültür yaptırarak çok daha net bir tedavi şekline girilmesi doktorlar için de hastalar için de önemlidir. Bu yüzden genellikle kültür antibiyogram yapılarak ilaç kullanılmasını tavsiye ediyorum o konuda. Fakat ister bizim toplumumuzda olsun, isterse diğer toplumlarda olsun, genital bölge rahatsızlıklarıyla ilgili insanlar hekime gitmekte gerçekten çekiniyorlar. İşte bir hemoroid olduğunda, bir anal fissür olduğunda veya ne bileyim fistül olduğunda veya vajinal akıntılar olduğunda veya işte orada Bartholin kisti dediğimiz vajina bölgesindeki şişlikler olduğunda, kist oluştuğunda çok zorlandığı veya çok ağrı çektiği haller dışında insanlar genellikle gitmek istemiyorlar. Bir de HPV virüsü denilen bir virüs var. Tedavisi olmayan bir virüs var. O da ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. İlerleyen süreçte rahim ağzı kanserlerine neden olabiliyor. Ciddiye alınması gereken bir virüs, önemli bir virüs. Hem seröz akıntılara neden olur, hem de genital bölgede, dış bölgede siğiller ile kendini gösterir. Bir de bu bakteri, virüs ve mantarlardan kaynaklı kasık bölgelerinde renk değişiklikleri, kararmalar, kokular ve benzeri problemler ortaya çıkartırlar. Kısaca bunlar, yani suçlu olan bu konudaki vajinal akıntılarda veya genital bölge rahatsızlıklarındaki, vajinal bölge rahatsızlıklarındaki suçlu mikroorganizmalar. Tabii ki %100 neden bunlar değil. Bir de hormonal dengenin değişmesiyle alakalı özellikle regli dönemlerinde kanamayla birlikte vajen pH'sının değişmesi, orada normal flora bakterilerindeki bazı değişiklikler de sebep olabiliyor. Şimdi peki böyle bir durumda neler yapılması gerekir, neler olması gerekir? Önemli olan bunların tedavisi. Ha bu arada HPV için birkaç şey daha söylemek istiyorum. Humon papilloma virüsü için. Arkadaşlar HPV'nin bir tedavisi yok. Eğer ki kasık bölgenizde, perine bölgenizde siğiller var ise ve aldığınız ilaçlarla sıkıntılarınız gitmiyor ise mutlaka altında HPV olduğundan şüphe etmelisiniz. HPV neden önemli onu da söyleyeyim. Rahim ağzı kanserlerine sebep olabiliyor. Kadınlarda görülen en çok kanserlerden ikinci sıklıktaki gördüğümüz kanser türü rahim ağzı kanserleri, serviks kanserleri.
Bu serviks kanserlerinin de önleyebilmek için HPV'den uzak durmak lazım. HPV'den nasıl uzak durabiliriz? Maalesef ki günümüz yaşam şartlarından kaynaklı temasla bulaşan bir virüs, çoklu partnerden kaynaklıdır. İşte seksüel aktivitenin birinden diğerine taşınmasıyla genellikle karşılaşılır. Bir de onun haricinde işte temasla bulaştığı için toplu yaşanılan yerlerde maalesef ki ne kadar hijyene dikkat edilirse edilsin bir şekilde maalesef ki bulaşabiliyor. Çok sık görüyoruz. Serviks kanserlerinin %99.7'sinde HPV virüsü izole edildi arkadaşlar. Yani serviks kanserlerinde en büyük suçlu HPV virüsüdür. Tedavisi yok dedim. Bununla ilgili dünyanın birçok ülkesinde aşı çalışmaları yapıldı. Fakat aşılar genellikle kısa süreli etkili. Bir cinsel aktivitenin ne kadar uzun sürdüğünü düşünebilirsek işte genç yaşlardan kaç yaşına kadar devam ettiğini aşılar yetersiz kalıyor. Sürekli de aşılama konusunda insanlar yani hem maliyetler açısından hem verdiği şeyler açısından çok muzdarip olunuyor. Bir de aşının koruyuculuğu konusunda da %100 kesin bir çalışma şu ana kadar ben bulamadım arkadaşlar. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Yani aşı da %100 korur diyemiyoruz maalesef ki. Hatta %90 korur, %80 korur gibi herhangi bir veri maalesef ki elimizde mevcut değil. O yüzden HPV baş belası olan, genital bölge siğillerine sebep olan, arada bir akıntılara sebep olan bir virüs, tedavisi olmayan bir virüs maalesef ki. Şimdi virüs deyince <laughs> günümüzde moda oldu koronavirüsü ile ilgili. Hani bir ara domuz gribi virüsü vardı, işte SARS virüsü, bilmem ne virüsü. Ondan çok yıllar öncesinde işte AIDS virüsleri falan gibi birçok virüs hayatımıza bir şekilde giriyor ve biz de bununla yaşamayı, mücadele etmeyi veya önlem almayı öğreniyoruz. İşte koronada nasıl ki hijyeni öğrendik biraz, sosyal mesafeyi öğrendik. Az da olsa bir bu konuda kendimizi geliştirdik. Aynı bunun gibi HPV'den de korunmak için, bir AIDS virüsünden korunmak için, bir hepatitten korunabilmek için neler yapılması gerektiğini 3 aşağı 5 yukarı toplum olarak biliyoruz ya da bildiğimizi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, genital bölge rahatsızlıkları için maalesef ki hekime gitmekte bütün insanlar çekiniyorlar bir şekilde. Aslında hekimler için kesinlikle elinizde, yüzünüzde Vücudunuzun herhangi bir yeriyle genital bölge arasında bir fark yok. Hepsi aynı hücrelerden oluşuyor, aynı dokulardan oluşuyor. Yani hekimin bakış açısında işte burası karnıymış, burası göbeğiymiş, burası işte kafasıymış, bura gözüymüş, bura kulağıymış gibi ayırt etmeden sadece lezyona bakıyorlar. O yüzden hekimlere gitmekte kesinlikle çekinmeyin arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, vajinal bölge akıntılarında veya oradaki işte kararmalar, renk değişiklikleri, koku olduğunda kesinlikle ve kesinlikle öncelik bir muayenedir. İkincisi de oradan alınacak çeşitli testlerle buna sebep olan, bu rahatsızlığa sebep olan nedir ona bakılması gerekir. Üçüncüsü de zaten toplumumuz bu konuda çok çok iyi bilinçlendi. Simir testleri. Simir testlerinde de eğer orada bir kanser yolunda bir şüphe olacak gibi bazı hücre değişiklikleri gözlendiğinde bununla ilgili erken teşhis için hemen hemen hanımlarımıza birçok kişi bunu yaptırıyor, biliyor. En azından bilinçli bu konuda. Aile hekimlerinin direktifleri doğrultusunda, kadın doğum doktorlarının direktifleri doğrultusunda ve sosyal medyada yapılan videolar doğrultusunda ya da bazen birçok zaman ana haber bültenlerinde bile, televizyonlarda bile bu konuda telkinler olması nedenleriyle halkımız bu konuda biraz daha bilinçli. Fakat <clears throat> önemli olan o simir testlerinde bir değişiklik var mı yok mu diye beklemektense herhangi bir rahatsızlık hissettiğiniz zaman doktora gitmeniz her şeyden önce önemli. Evet, teşhis yapıldı. Sebepleri söyledik. Sebepler mikroorganizmalar, mantarlar, virüsler ve bakteriler. Virüsler içerisinden bir tanesini ön plana çıkarttım. Genital siğillere de sebep olan bir HPV virüsünü ön plana çıkarttım. Çünkü tedavisi olmayan ve ciddi sonuçlara sebep olan virüs olduğu için de bunu ön planda söylemek istedim. Biraz daha detaylı anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, gelelim neler yapılmasıyla ilgili tedavi yöntemleri. Sonuçta bir mikrop varsa mikroorganizmaya karşı bir antimikrobiyal ilaç kullanılması lazım. Eğer ki bunun sebebi bir bakteri ise antibakteriyel yani antibiyotikler. Yok eğer mantarlar ise antifungal dediğimiz mantar ilaçları, kremler, fitiller, supozituvarlar, ondan sonra spreyler veya ileri düzeylerde tabletler kullanılması gerekir. Üçüncüsü de virüs kaynaklıysa antiviral kremler var, antiviral ilaçlar var. Onlardan kullanılması gerekir. Fakat antiviral kremler oradaki virüslere ne kadar etkili? Bununla ilgili de ciddi tartışmalar var tıp dünyasında. Yani bazıları evet etkili olduğunu düşünüyor. Bazıları hayır, hiç gereksiz, kesinlikle bir etkisi olmuyor. Klinik gözlemleriyle söylüyor hekimler. Biz bunları konuşuyoruz aramızda.
Veya da işte tıp dergilerini sürekli kontrol ediyoruz. Orada yapılan işte bizim ülkemizde böyle olmuş ama başka ülkede nasıl olmuş gibi sürekli sürekli kontrol etmeye çalışıyoruz bunları. Onunla ilgili yapılan çalışmaları, akademik çalışmaları gözlemliyoruz. Ve ben de buradan onları sizinle paylaşıyorum. Hem klinik deneyimlerimizi paylaşmak istiyorum hem de dünyada bu iş nasıl yapılıyor, diğer ülkelerde nasıl yapılıyor, sonuçlar ne alınmış, onlarla ilgili paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Evet, tedavi yöntemleri de bunlar. Peki alternatif olarak neler yapılabilir? Bir antifungal, bir antibakteriyel veya antiviral ilaçların haricinde neler yapılabilir? Her şeyden önce önlem alınması lazım arkadaşlar. HPV virüsü açısından ne gibi önlem alınabilir? Tek eşlilik burada önemli. En önemli şey bu. İkincisi de eğer ki bu mümkün değil ise mümkün olduğunca kondom türü şeyler kullanmak. Fakat ne kadar çözer o da tartışılır. Çünkü vücut temasıyla bile bulaşabilen bir enfeksiyon, bir virüs. Bir de mantarlar. Artık mantarlarla ilgili yaptığım bir video daha vardı. Mantarlardan kurtulmak kolay değil. Çünkü vücudunuzun herhangi bir yerinde mantar varsa, atıyorum saç diplerinizde varsa, vücutta işte güneş lekesi olarak görünen çeşitli yerlerde mantarlar varsa veya koltuk altınızda varsa duş aldığınız zamanlarda genital bölgeye kadar suyun fiziksel olarak taşımasıyla oralara da bulaşacaktır. O yüzden kurtulmak zordur. Yani bir yerde mantarınız oldu, atıyorum ayağınızda mantarınız oldu, o oraya krem sürerek veya ne bileyim sprey kullanarak bundan kurtulma şansınız ne yazık ki zayıf. Evet, bir de virüsler tabii ki. Havadan bulaşan virüsler var. Yakın temasta bulaşan virüsler var. Kan yoluyla bulaşan virüsler var. İşte vücut sıvısıyla bulaşan virüsler var. Ve temasla bulaşan virüsler var. Benim buradaki bahsettiğim virüs türü temasla bulaşan bir virüs. Yani havadan havaya aynı korona gibi birinde varsa hemen onu izole edelim, odadan çıkartmayalım falan şeklinde değil. Mesela tüberkülozda damlacık yoluyla bulaşır. Birisi öksürdüğü zaman yakın bir kişiye bulaşabilir. Aynı bunun gibi hangi virüsün ne şekilde bulaştığı konusunda bir bilgimiz olursa ona göre önlemler alabiliriz. Evet arkadaşlar, vajinal akıntılar dedik. Hanımlarımızın muzdarip olduğu, anlatmakta zorluk çektiği, bunun sıkıntısını yaşadığı bir durumdan bahsediyoruz. Alternatif olarak neler yapılabiliyor bununla ilgili? Şimdi halk arasında Birçok şeyler denendi, birçok şeyler kullanılıyor. Anadolu kültürü, işte Doğu Mezopotamya'da, Orta Doğu'da, özellikle Çin bölgesinde çok şeyler kullanılıyor. Mezopotamya kültüründen kalan bazı bitkisel şeyler var, onlar kullanılıyor. Fakat klinik olarak yapılan çalışmalarda, akademik olarak yapılan çalışmalarda etkinliği kanıtlanmış. Birçok üniversitede bununla ilgili çalışmalar yapılmış, birçok kişiler üzerinde araştırmalar yapılmış ve 1950 yılından beri kullanılan bir üründen bahsedeceğim. Daha önceki programlarımda veya daha önceki videolarımda da çok bahsettim. Alternatif yöntemler arasında eğer konu mikrobik bir konu ise, eğer konu bir bakteri ise, eğer konu bir virüs ise, eğer konu bir mantar ise, rahatsızlıklarda etken olan ajan eğer bunlar ise bunlarla ilgili en iyi yöntemlerden bir tanesi ozon yağı arkadaşlar. Dünyada bilinen en güçlü mikrop öldürücü maddedir ozon. Klordan dahi 3100 kat, 3200 kat daha güçlü bir mikrop öldürücü etkisine sahiptir. O yüzden ozonu burada mikrop öldürmek için kullanabiliyoruz. Hele hele HPV gibi hiçbir tedavisi yok ise bunda kesinlikle kullanılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü başka kullanılacak elimizde alternatif yok. Evet, şimdi rahim ağzı kanserlerine yakalanmamak için, o kötü kokulardan kurtulmak için, oradaki mikroorganizmalardan, virüsten, bakteriden ve mantardan kurtulmak için bence en iyi kullanabileceğiniz ürün ozon yağı arkadaşlar. Bunu da kaliteli bir ozon yağı kullanmanız lazım. Ben birçok videomda isim vermek istemedim ama maalesef ki bazı suistimallerle karşılaştık. İşte Doktor Yusuf Maraşlı'nın tavsiye ettiği ozon yağı bu ya da söylediği marka bu şeklinde sosyal medyada dolaşan şeyler görüyorum maalesef ki. Ben suistimale izin vermek istemiyorum. Bu yüzden analizleri yapılmış bir ürün alın diye söyledim bugüne kadar hep. Analizleri yapılmış, cilt testleri yapılmış, işte tescili yapılmış bir ürün alın diye hep bahsettim. Benim bugüne kadar gördüğüm, çalıştığım, hatta hastalarıma tavsiye ettiğim ve kullandığım, kullandırdığım bir üründen bahsedeceğim. O da Profozon marka ozon yağı arkadaşlar. Profozon markasını da söylüyorum. Dediğim gibi birçok yerde söylemek istemiyordum. Çünkü yani kaliteli olduğunu düşünen herkes bu işte bir piyasa yapsın istedim ama maalesef ki suistimaller olduğu için de artık söylemek durumunda hissediyorum kendimi. Diğer firmalarda, diğer üretici firmalarda eğer ki temasa geçer de kendilerini ispat ederse, dersek işte bizim analizlerimiz bunlar, bizim Testlerimiz bunlar. Onlarla da elbette ki onların markalarını da buradan söylemekten asla ve asla çekinmem. Çünkü yarın bir gün ya Yusuf Hocam sen bunları söyledin ama biz de kullandık ve aslında hiçbir faydası yokmuş ya da bir etki göremedik demelerini istemiyorum. Profozon marka ürünü kullanırsanız bunda çok ciddi etkiler göreceğinize inanıyorum. Fakat eğer konu hassas bir bölge ise, rahatsızlığınız vajinal bir rahatsızlık ise ozon yağını çok dikkatli kullanmalısınız arkadaşlar. Günde sadece bir defa vajina içerisine günde sadece bir defa ve 2 damla, daha fazla kullanmayın asla. Günde bir kez 2 damla kullanıp onu da en fazla en fazla 3 gün kullanır iseniz bu problemlerden kurtulabilirsiniz. Eğer ki rahatsızlığınız geçmez ise, biraz azaldı ama geçmedi, 4. günde 5. günde kullanayım demeyin. Sebebini de anlatmak istiyorum. Vajina içerisinde yararlı bakteriler vardır. Bu yararlı bakteriler oradaki normal dengeyi, oradaki normal vajen florasını sağlayan bakterilerdir. Bu yüzden onların ölmesini, onların yok olmasını istemiyoruz. Ozon bütün mikroorganizmalara karşı etkin olduğu için hem kısa süreli hem çok az bir miktar kullanılması lazım. Vajen dışına, dış bölgeye, perine bölgesine, kasık bölgelerine daha uzun süre kullanabilirsiniz. İşte kasık bölgelerindeki kararmalar için atıyorum 10 gün kullanırsınız, 3-5 gün ara verirsiniz, 10 gün daha kullanırsınız gibi cilt yenilenene kadar, oradaki kararmalar gidene kadar kullanabilirsiniz. Siğiller için ozon yağı kullanalım derseniz genital siğiller için bence boşuna zahmet etmeyin. Siğilleri, oluşan siğilleri asla ve asla geçirmez. Fakat orada o siğiller HPV virüsünün olduğunu gösterir. O virüsleri öldürüp de yeni siğiller çıkmasını engellemek amacıyla kullanabilirsiniz. Fakat oluşan siğilleri geçirmez arkadaşlar. Öyle bir beklenti içerisine girmeyin. Tekrar etmek istiyorum. Vajina içerisine günde bir kez en fazla 3 gün kullanıyorsunuz. Rahatsızlığınız gitmese dahi en az bir ay süreyle içeriye ürün kullanmayın. O bir ay içerisinde laktobasillerle o normal flora tekrar dengesini sağlayacaktır. Ondan sonra tekrar kullanabilirsiniz bir 3 gün daha. Yani ayda en fazla bir ay boyunca en fazla vajina içerisine 3 gün kullanın. Daha fazla kullanmayın arkadaşlar. Hem dışarıya uygulayarak dışarıya normal günlük kullanırsınız.
Ayda 3 günde iç bölgeye uygulayarak bu tür sıkıntılardan tamamen giderilebilir. Tabii öncelik nedir? Öncelik muayene olmanız, öncelik orada kültür antibiyogram yapılması, bakterilere bakılması, orada ne tür bakteriler var, patojen bakteri var mı yok mu? Bunlara bakılması gerekir. Neden bakılması gerekir arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Anatomik yapı olarak hem makat bölgesine yakın bir bölgedir, hem idrar çıkışına yakın bir bölgedir. Bundan dolayı da fiziksel yakınlıktan dolayı bazı rahatsızlıkları, bazı mikroorganizmaları bir yerden bir yere taşımak gayet yatkındır. Bir yerden bir yere taşımak mümkündür. O yüzden ister üriner bölgedeki idrardaki bazı mikroorganizmalar olsun, ister makat bölgesinden kaynaklı bazı mikroorganizmalar olsun, bağırsak bakterileri falan çok mümkün şekilde intravajinalde görebiliyoruz bunlarda. Bazen farklı bir bölgede yaşaması gereken, yaşayabileceği bir alandan daha farklı bir bölgede olduğu zaman bu sefer patojen hale gelebiliyor bu mikroorganizmalar, hastalık üretebiliyorlar. O yüzden öncelikle kültür antibiyogram yapılması gerekir. Doktora gitmeniz gerekir arkadaşlar. Kültür antibiyogramla orada bir patojen bakteri var mı yok mu ona bakıldı. Mantar analizleri genellikle yapılmıyor. Eğer ki şey yoksa, kültür antibiyogram yapıldığı zaman, antibiyogram yapıldığı zaman orada bir patojen bakteriye rastlanılmadıysa mantarı mutlaka göz önünde bulunduracak hekimler. İkinci bir seçenek olarak da oraya size mantar ilacı verecektir. Yani normal bir antibiyotikle birlikte bir mantar ilacı, mantar kremi veya spreyi bir preparat vereceklerdir. Eğer bunlarla da geçmez ise rahatsızlığınız, bu sefer virüslerle ilgili antibiyotik kullandık, bakterilerle ilgili değil, kültürünü yaptırdık, patojen bir bakteri yok. Normal tedaviye ilaveten mantar ilaçları da ekledik ama şikayetler gitmedi. O zaman hekimler şunu düşünecek: bu şeylerle geçmiyor ise üçüncü bir seçenek olarak da buradaki etken olan virüsler demek ki diyecek ve ona göre de size bir tedavi programı vereceklerdir. Yani şunu düşünmeyin. Doktora gittim, antibiyotik kullandım, geçmedi. İşte mantar kremi verdi, yine geçmedi. Yani demek ki bu doktor bilmiyor ya da ben bir fayda göremiyorum diye düşünmeyin arkadaşlar.
Analizleri gerçekten çok çok zor olan, çok çok pahalı olan, hatta oradan virüsü izole etmek öyle basit bir şey değil. Normal tedavi yöntemleri maalesef ki bu şekilde. Teknoloji çok çok daha ilerler. Tıp konusunda çok çok daha güzel cihazlarla çalışmaya başlarız. O dönemde işte mantar mıdır, virüs müdür, bakteri midir, bütün hepsine belki basit kitlerle bile inşallah bakabileceğimiz günlerde gelecektir. Ama şu an mevcut durum itibariyle tedavi protokolü de bu şekildedir arkadaşlar. Bu da sizi endişelendirmesin. Evet, kısaca baş belası olan bir konuda, hekime gidilemeyen bir konuda, gerekirse bazen ilaçla kullanıldığı zaman bile geçmeyecek bir konuda anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Asla ve asla hijyeni göz ardı etmeyin. Bu tür yerlerde işte vajina içerisinde veya ne bileyim genital bölge rahatsızlıklarında her şeyden önce korunma yöntemlerine bakın. Eğer bir probleminiz olursa hekime gidin. Hekime gitmekten asla ve asla çekinmeyin. Aldığınız tedaviler başarısız oluyorsa veya bir ilacı kullandıktan sonra geçmiyorsa ümitsizliğe asla kapılmayın arkadaşlar. Yok eğer bunlar ben ilaç kullanmak istemiyorum diyorsanız da hiçbir yan etkisi olmayan ve rahatlıkla kullanılabilecek bir ürünü profozon, ozon yağını kullanabilirsiniz. Hatta verilen tedaviye ilaveten de ek olarak da destek olarak da kullanabilirsiniz. O zaman çok daha fazla etkisini göreceksinizdir mutlaka. Ya da sadece ve sadece hiç şey yapmadan sadece alternatif tedaviye de yönelebilirsiniz. Bunlar sizin tercihiniz. Ama üçüncü kez de tekrar etmek istiyorum. Lütfen vajen içerisine 3 günden daha fazla kullanmayın. Günde sadece bir kez kullanın. Hani sabah akşam ya da günde 3 öğün kullandığınız zaman oradaki normal florayı bozarsınız arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Evet. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Ama bunları anlatmam gerekiyordu. Yarım yamalak bir şey söylediğimiz zaman genellikle yanlış anlaşılıyor. Bir doktora gittiğiniz zaman bu rahatsızlığınızla ilgili bu kadar bilgiyi yarım saat size ayırması mümkün değil zaten. Detaylı olarak anlatamaz. Kendinizi bir hekimin karşısında görerek işte problemlerinizi anlattınız. Öyle bilgi veriyor olarak düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Tabii ki takdir sizin. Tedavi kabul etme ya da etmeme hakkına sahipsiniz. Hasta hakları <laughs> olarak söyleyeyim. Doktor seçme hakkına sahipsiniz. Bunları da göz önünde bulundurun istiyorum.
Alternatif yöntemler üzerine tekrar durayım. Profozon marka, ozon yağı bu konularda gerçekten sizin şikayetlerinizi giderebilir arkadaşlar. HPV'yi lütfen unutmayın. Humon papilloma virüsü sonucu gerçekten çok kötü. Gerçekten kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden ikinci sıklıktaki kanser türüne %99.7 oranında etki eden bir virüs. Oluşan siğilleri gidermez. Yinelemek istiyorum. Ama yeni virüs oluşmasını, yeni siğil oluşmasını giderecektir arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.